Arkadaşlar dün neyi paylaştım? Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberinin linki kaldırılmış. Yani o rehber 25 Ağustos 2020 tarihinde hazırlanıp sunulmuştu. Millete sürpriz ve olarak gelmişti. Bir şok etkisi yaratmıştı. Çünkü Norveç'le Letonya'yı paylaştık diyorlardı. 54 ülkenin liste yapmışlar orada. Onları da Eylül ayında paylaşacaklardı. Ondan sonra Almanya, Belçika, Hollanda, Fransa, Avusturya'yı da 2020 verilerini 2021 yılında paylaşacaklardı. Biliyorsunuz kıyamet koptuydu. Bizler ne yaptık? Tepkimizi gösterdik. Ondan sonra yıl sonuna kadar ertelendi. Şimdi de hiç paylaşılmadı ondan sonra. Bakanımız da 4 Mayıs 2021 tarihinde çıkan gazetedeki demecinde ne diyor? Hiçbir ülkeyi paylaşmadık, gurbetçiyi de mağdur etmeyecek şekilde çalışma yapıyoruz diye açıklama yaptı. Ben her videomun yazılı kısmında Gelir İdaresi Başkanlığı'nın linkini paylaşıyordum ve o link artık çalışmıyor. Linke tıkladığınız zaman, ki yine bu yazılı kısmına koyuyorum videomun onu, linke tıklıyorsunuz, bu gözüküyor. Evet. Yani o rehberdekiler gerçekleşseydi şu anda Letonya ile Norveç'i paylaşmışlar. 2020 yılında 2019 verileri onların. Bizlerin de 2018 verilerini 2019'da paylaşmışlar. Diğer ülkelerin 2019 verilerini 2020'de paylaşacaklardı, 54 ülkeyi. Sonradan bu 57'ye çıktıydı. Sonradan ne oldu? Almanya'dan işte 5 ülkeyi de sonra paylaşacaklardı. Oradaki iddialar öyleydi. Bu iddialar gerçekleşmedi. Orada yazılanların ne oldu? Bir hükmü kalmadı, kaldırıldı. Bu kaldırılma neye işaret? Devlet resmi bir açıklama yapacak veya resmi bir bildirim yapacak oradan. Yani benim ne dedim? Ben size hep ne diyordum? Bekleyin diyordum. Devlet bu konuda açıklama yapana kadar bekleyiniz, hiçbir şey yapmayınız. Çünkü paylaşılırsa şimdi 31 Aralık 2020 verileri 2021'de paylaşacak. 19 gittiydi. Ama paylaşma çok zor olur diye her zaman size söylüyordum. Ya devletten bir resmi açıklama bekleyin. Bazıları diyor niye resmi açıklama gelmiyor, ağlıyor, zızlıyordu. Bakanımız 4 Mayıs'ta yaptı bunu. İlk defa resmi açıklama geldi. Gurbetçiyi mağdur etmeyeceğim diyor. Çalışmalar yapıyorum diyor. Hiçbir ülkeyi paylaşmadım diyor. Ve paylaşma takvimi de verilmedi. Bazıları Eylül diyor da onu saçmalıyorlardı. Onları önceki videomda da belirttim bundan önceki. Ne dedim? Ben size ne yapıyordum? Bu yönde bekleyin diyordum resmi. Şimdi şu anda büyük bir ihtimalle resmi açıklama gelecek. İnşallah 2021'de 2020 verilerinde vermeyip 2022'ye bu sarkacak yine bir açıklama gelirse ondan sonra gidip Türkiye'de ne yapacaksınız? Dediğim işlemleri yapacaksınız.
Adres değişikliği nüfustan, ondan sonra onu getirip bankaya vermek. Yurt dışını çağrıştırmayacak şekilde mail olacak orada. .dk, DE veya FR gibi şeylerle bitmeyecek. İsterseniz mail vermeyebilirsiniz de. Ve orada herhangi bir yurt dışını çağrıştıran vekaletname de olmayacak. Bunlar konusunda erteleme sinyali gelsin. Ben bunlar konusunda daha detaylı size video yapacağım. Bu benim 87. videom bu konuda. Ve videolarımda hep ne yapıyordum? Belgeli konuşuyordum. Sizler de ne yapıyorsunuz? Beni bu konuda dinliyordunuz. Ve ne oldu? Bu YouTube kanalımız Gurbetçinin kanalı haline geldi. Çok büyük bir artış oldu kanalında. Sizler yine buraya abone olabilirsiniz veya zili de tıklarsınız, haber alırsınız. Bu iş bittikten sonra çıkabilirsiniz de kanalından abonelikten ama bu gurbetçinin kanalı olacak, gurbetçinin sesi olacak burası arkadaşlar. Doğru, belgeli bilgiyi buradan alacaksınız. Yok öyle televizyonlara çıkmışlar, size yalan söylüyorlar, işte paranızı kapmaya çalışıyorlar. Onlara bunlara bundan sonra kanmayacaksınız. Yani ne oldu? Hep yalanlar ortaya çıktı. Yok Cumhurbaşkanı yanında STK temsilcilerine öyle söylemiş de Eylül'müş Meylül'müş. Ne oldu Eylül? Ha, Kenan Evren'in 12 Eylül'ü diye öyle. Ben ne dedim? Bunlar 12 Eylül anlamışlardır onu. Çünkü niye? Konuyu bilmiyorlar. Şimdi ne oldu? Hepsi gitti gümbürt. Ne dedi? Yakup'un dediği doğru çıktı mı? Çıktı. Şimdi devlet açıklama yapıyor mu? 2019'u nasıl paylaşacak? Rehberi oku ya, rehberde ne yazıyordu? Bir önceki yıl paylaşılır diyor. Yok 2019 paylaştım, 2020'de aman bitti bitti, getirin bize bir 1000 euro. Avukatımız şurada bekliyor, avukatlarımız şurada bekliyor, mali danışmanlarımıza veyahut işte oradan internetten sizlere sesleniyorlar internet televizyonlardan veya normal televizyonlardan. Ne yapacaksınız? Onlar sizin kişisel verilerinizi koruma kanununa bu aykırıymış da oradan dilekçe yazacakmış da davada şudur bu. Ya rehberde ne yazıyordu? Kişisel verilerin koruma kanununa bu aykırı değil. Ondan sonra diyor avukatlara vekalet vermeyin. Bundan diyor davayla veya başka şeyle kurtulamazsınız. Bu diyor her şeyin üzerinde. Buna rağmen sizden para kopartmaya çalışıyorlar. Ben de ne yapıyordum? Hep sizi uyarıyordum bu konularda. Ki o rehberin ben de kaydetmişim onu PDF olarak. Linkini verseydik şimdi havada kalacaktık. Ama orada da yazılan bunlar doğruydu. Ne diyordu? Sakın para kaptırmayın bunlara. İsterseniz vereyim mi onu bir daha? Buyurun. Evet. Diğer konuda Gelir İdaresi Başkanlığı bu sene video yayınladıydı. Bu videoda diyor ki yazılı da var diğer şeyler. İngilizcesini de şimdi koyacağım biraz sonra buraya. Çünkü Finli sordu bana, ya bu diyor 30 Haziran 2021 tarihine kadar paranızı Türkiye'ye getirin yatırın diyor. Finli yabancı. Ben yatırsam ne olacak? Ona da anlattım. Şöyle şöyle yatır, böyle ya işte adresin varsa Türkiye'de herhangi bir şekilde bu paylaşılmaz diye. Onu da şey diyorum. Gelir İdaresi Başkanlığı dövizinizi getirin veya diğer altın altın her şeyinizi Türk Bankası'na yatırın.
Vergi mükellefi olmayın demekle ne istiyor? Gurbetçiye, işte Türk vatandaşı olmayın, yabancıya diyor. Türkiye'ye getirin paranızı yatırın diye kampanya başlatmıştı. Bu kampanyadan sonra 30 Haziran 2021'e kadar yatıracaksın. Ondan sonra seni tutup 31 Aralık 2021 tarihinde senin bilgilerini alıp, ya oradaki bilgilerini sonraki sene alıp bulunduğun ülkeye bildirecek. Bu eşyanın tabiatına aykırı, böyle şey olmaz. İşte o çağrıyı öncelikle şey vereyim. İngilizce olarak da yapılmış. Finli bana İngilizce doküman gönderdi. Onu da vereyim. Ondan sonra da videoyu isterseniz vereyim. Buyurun.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.
Ben ne demiştim bu çağrıdan sonra? Bunu yapan kolay kolay bu sene 2021 yılında paylaşım yapmaz. Bakalım ne çeşit açıklama yapacaklar. Dediğim gibi açıklamayı bekleyeceksiniz. Açıklamadan sonra da ben sizleri bilgilendiririm. Yani herhangi bir şekilde aldığım zaman. Şu anda gözüken o ki bu sene paylaşım zor yapılır. Bakalım Gelir İdaresi Başkanlığı nasıl bir açıklama yapacak? Öyle veya böyle resmi açıklama gelecek. Ne diyordum size? Haziran ayına kadar bekleyiniz. Olmasa diyorum ben Türkiye'ye gittiğim zaman da bir haber almaya çalışırım ama şu anda gözüken o ki gurbetçi tatile gideceğiz zaman bir açıklama olacak. Bu açıklama inşallah olumlu şekilde olur. Siz de işlemlerinizi yaparsınız. Bu işten bu senelik kurtulunur. 2022'ye ertelenir. Ama benim tahminim 2022'den de 2023'e de gene de ertelenebilir. Ama bundan hiçbir zaman kurtuluş yok. Türkiye bundan çıkamaz. Çıktığı anda bu İstanbul Sözleşmesi gibi değil arkadaşlar. Bundan çıktığın anda otomatik olarak seni vergi cenneti ilan ederler. Kara listeye girersin. Önceden girmedik biliyorsun. Avrupa Topluluğu da bazı ülkeler almak istiyordu. Türkiye'yi almaya aldırtmadı kara listeye paylaşmadığı için. Yine bir bahaneyle ertelenir bu. Ama en sonunda bundan çıkmak yok. Öyle veya böyle paylaşılacak bu. Şimdi adres değişikliği falan filan geçici çözüm. İnşallah devletimiz buna kalıcı bir çözüm de bulur. Önceki videoda belirttiğim gibi bunun bu aşamadan sonra mecliste görüşecek hiçbir hali yoktu. Utku Çakırözer Bey'e emekleri için teşekkür ediyoruz. Ama bu istekleri onun yanlış olduğu için ona da yanlış diyorduk. Çünkü bundan meclisten bir karar alarak ben gurbetçimi mağdur etmemek için paylaşım yapmıyorum dediğin anda otomatik olarak kara listedesin. Burada sadece bir bahane bulacaksın. Yani Diplomatik davranacaksın. İşi öyle bir bahaneyle erteleyeceksin. Ama meclis kararından erteleme olmaz. Ha, burada siyasi ne olacak da işte CHP verdi de önerge, ondan sonra da işte çıktı meclisten de ertelendi falan, siyasi bir iç çıkar için bununla uğraşılmaya çalışılıyordu. Bu olmaz. Yani onu hükümetin orada doğru. Çünkü burada o amaçla hareket ettiği zaman büyük zarar yaparsın. Bu siyaset üstü bir durum ve bunda bir bahane bulup erteleyeceksin. Meclis kararı mararı yok. Onu 2017 yılında yapacaktınız. CHP'de okey demiş buna, HDP'de okey demiş, MHP'de okey demiş, AK Parti'de buna okey demiş. Oy birliğiyle meclisten geçmiş. O zaman çıkacaktınız meclis kürsüsüne. Kim? Utku Bey mi çıkar? Başka bir CHP'li mi çıkar? Veya muhalefet mi? Ya bunu yapmayalım, gurbetçi mağdur olacak burada diyeceksin. Kuzu kuzu yapmışsınız, onaylamışsınız onu. Gelmiş 2019 yılında Letonya, Estonya, Letonya, Norveç paylaşılmış. 2020 yılında rehber çıkmış. Öbür ülkede de verecek. Ondan sonra biz de çıkıyoruz, feryat ediyoruz. Benim 87. videom bu şu anda. Ondan sonra da yıl sonuna doğru Utku Bey de ne oldu? Potaya girdi. Bir iki şey söyledi ama ondan sonra bu işi duracaksın. Meclis önergesi falan filan, o meclislik işi kalmamış. Mecliste onu yaptığın zaman adamlar seni otomatik kara listeye alırlar. Tamam, gurbetçi mağdur olacak diyorsun ama başka şey var. Bundan çıkış yok. 140 ülke imzalamış. Avrupa topluluğu, Avrupa'da çok yurttaşımız yaşadığı için bura çok daha önemli oldu. Ama bir vatandaşını bile devlet mağdur etmeyecek şekilde bunda bir yöntem bulması lazım. Ne olur? Şu uzan işlem ertelenir ertelenir, o arada millet adresi şunu bunu değiştirir veya bir başka yol bulunur. Ama başka böyle meclis kararına falan filan bundan çıkış yok. Arkadaşlar, televizyonlardaki size ümitsizlik çağrıları yapan, işte panikletmeye çalışan, sizi bu arada paranızı kapmaya çalışanlara ne dedim size? Hiç inanmayınız dedim. Sonuçta ne oldu? Yine ben haklı çıktım mı? Çıktım. Eylül meylül olmadığını zaten Utku Bey sağ olsun iki kez önceki videomda seyrettim. İki tane yalancıyı deşifre etti. Birisi Ali Gülen, bu yılın başlarında diyor ki 54 ülkeyi verdik. Verdi Türkiye diyor. Ama verdi değil, sattı sizi Türkiye gibi diyor. Öyle o şekilde yani verdi verdi diyor. Utku Bey 15 dakika sonra programa bağlanıyor ve verilmedi diyor. Şimdi ne oldu? Meşhur bizim papağan var, panikletmek için sizi böyle böyle de yapıyor. 1000 euro için böyle gidin aman diyor. O da ne oldu? Çıktı, Utku Bey onu da programına çıktı. O da ne diyordu? Eylül'de paylaşacak. STK temsilcilerinden güya konuşmuş. Cumhurbaşkanı'nın yanına katılanlardan onlardan bilgi almış. Utku Bey ne dedi? Dedi belirsizlik var. Paylaşım. Şu anda ne zaman yapılacağı belli değil. Ne yapılır, ne olacağı belli değil. Yine belirsizlik var. Adam niye? Bakandan almış bilgiyi. Öbürü de güya bakanın anlattıklarından almış. Ne oldu? Orada onların yalanında, onun yalanında ne yaptı? Deşifre etti. Utku Bey'e çok teşekkür ediyoruz. İyi niyetli ama bu siyaset üstü hükümette çalışıyor. Hükümetin zaten bakanı çıkmış 4 Mayıs'ta diyor ki biz bununla ilgili çalışıyoruz, gurbetçiyi mağdur etmeyeceğiz. Bundan sonra ne meclis görüşmesi? Adam diyor ki çalışıyorum, işimi halledeceğim diyor. Ben diyor yani artık diyor bu işi bir hata yapılmış, o hatayı düzeltmeye çalışıyor.
Evet. Yani ne oluyor? Ben ne yapıyorum? Partiler üstü düşünüyorum. Ben Utku Bey'e de saygım var, sevgim var. Kendisiyle görüştüm de telefonda bu konuyla ilgili. Onu da söyleyeyim. Ben her tarafa uğraşmaya çalışıyorum. Her çaba gösterene bildiklerimi anlatmaya, bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Onlardan da bilgi almaya çalışıyorum. Yani bunu yetkililere de ilettim, bakana da ilettim. Her tarafa bizim şu videolarımız gidiyor sağa sola. Onun için aman ümitsizliğe kapılmayın, bekleyiniz. Azıcık daha kaldı. Sakın bir işlemde yapmayınız. Erteleme kararını veya sinyalini aldığımız andan itibaren ben size yeni videolara sesleneceğim. Arkadaşlar, YouTube kanalıma dediğim gibi büyük bir organizasyonumuz var. Üye olun, sayımız artsın, zili tıklayınız ve bir güç olalım. Bu arada arkadaki reklamında Helsinki Belediyesi, Belediye Meclisi'ne adayım. 763 numaram şu anda oylar atılıyor. Finlandiya'da 2 ay postane kütüphanelerde oylarınızı atıyorsunuz. Helsinki'de veya tanışlarınız varsa numaramı iletebilirsiniz onlara. Bana oy atsınlar. 2 sene Finlandiya'da yaşayan herkes oy atıyor. Vatandaşlık gerekmiyor. Bu videomun sonuna kadar da, sonuna doğru da adaylara ve seçmene seslenme bir videom var. Yani özellikle seçmene ki bütün Finlandiya'da adaylarımızı desteklesinler diye, nasıl oy atılacak diye. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla. Arkadaşlar dün Finlandiya'da belediye seçimlerinde oy verme işlemi başladı. Kauppakeskus veya Kirjasto, yani alışveriş merkezleri ve kütüphanelerde oy atma işlemi yapılıyor. Burada ne yapacaksınız? Hemen gidiyorsunuz, sadece kimliğinizi gösteriyorsunuz. Size bir tane oy pusulası veriyorlar böyle. Ondan sonra da o oy pusula yazıyorsunuz, aday numarasını oraya getiriyorsunuz, memura veriyorsunuz. Memur da işlemi yapıyor. Bu kadar basit. 5 ile 10 dakikanızı alıyor. Buyurun, nasıl yazacağınızı da göstereyim size. Evet, işlem bu kadar basit. Her bulunduğunuz belediyeye bağlı yurttaşlarımızdan adaylar vardır. Hangi partiden olursa olsun onları destekleyiniz. Yani parti burada önemli değil. Göçmenin partisi olmaz. Göçmen nerede olursa olsun kendini seçenlere orada temsil eder onları. Onların isteklerini de belediye yönetimine iletir. Onun için partiler üstü bir durum bu. Ben biliyorsunuz herkesi ne yapıyorum? Diğer illerdeki arkadaşlarımızı destekliyoruz. Yani particilik yapmamak lazım. Her partinin de her şehirde değişik gücü var. Yani onu da bilin. Yani bu başkent alanda güçlü olan partiler diğer şehirlerde güçlü değil. Hatta adayları bile olmayan aldığı yerler var.
Onu böyle, bunu böyle bilin. Yani siyaseti ben bildiğim için söylüyorum size. Hangi şehirde bulunursanız bulunun, ilk hedefiniz, ilk tercihiniz bizim yurttaşımız olsun. Kızgınsınızdır ona, belki sevmiyorsunuzdur ama gene orada aday oysa ona oyunu atınız. Oyunuzu atınız. Yani burada kızgınlık yok. Burada bir temsil olayı var. Bizlerin oralarda olması gerekiyor ki sizlere daha iyi hizmet edelim. Evet arkadaşlar, sizi seçim boyunca bilgilendirmeye devam edeceğim. Bundan sonra 13 günümüz var bugün dahil. Oylarınızı atınız. 2 yıl yaşayan herkes bu seçimde oy atıyor. Onun için göçmen, gördüğünüz göçmeni veya işte nazını geçen Finli'yi oy atmaya teşvik ediniz. Bu seçimler sonucunda inşallah değişik belediyelerde birçok yurttaşımız da olur. Ama yurttaşlarımız olmadığı belediyelerde de diğer adayları kendiniz bakınız, oyunuzu atınız. 5-10 dakika. Yani ya Kauppakeskus, Kirjasto, yani alışveriş merkezi veya kütüphanelerde bu oy atma yeri var. Nasıl işaretini de göstereyim size. Buyurun. Evet. Oyunuzu atmayı ihmal etmeyiniz. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.